Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Eren, Whack Your Boss 2 videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen bölümler Whack Your Boss oynamıştık. O bayağı beğenildi ve ikincisi çıkmış abi. İkincisi de Fantasy Edition, yani fantazi böyle, yani manyak şeyler yapacağız. Bayağı manyak şeyler yapacağız bundan. Fantasy Edition'mış bu. Gene diyor ki 9 tane yöntem varmış patronu öldürmek için. Fakat gene üstünü çizmişler ve diyor ki 10 tane var diyor. Bakalım neler yapacağız. Abi bak, diğerine benziyor değil mi? Ama bu Fantasy Edition.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
<laughs> İlginç şeyler yapacağız.
Didn't you get the memo?
Gene konuşuyor. Diğer oyuna çok benziyor. Hatta neredeyse aynısı.
Memos are not created to inform the They're designed to protect the sender.
Ama burada bazı çılgınca şeyler var bak. Çok zormuş abi bir de bunları bulmak.
So, how long have you been sitting there?
Şimdi bakalım. İlk önce şöyle bir şey buldum ben.
Over.
Ne oluyor? <laughs> Ha, göklerden gelen bir şey geliyor göklerden. Ha, cücüğümü sıkıyor göklerden gelen şey. Beni sıkıyor. Beni patlattı göklerden gelen şey. Ona amık. Ne patlattı lan öyle. <laughs> Gizli bir güç geldi. Abi bunun Whack Your 1'i izlemeyenler varsa gidip izlesinler. Orada normal öldürmüştük.
No, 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 no.
Orada da bayağı ilginç şeyler vardı. Bu Fantasy Edition.
Wrong, wrong, wrong.
Aha. İkinci şey bu. Wow! Sol roundhouse kick bu arada arkadaşlar onu. Roundhouse kick vurdu sol ağzına. Ağzına şimdi hortum sokuyoruz. Kol işi. Geçen sefer ağzına sokmuştuk damacanayı. Adam lassa oldu. Lassa. Lassa. Lastik adam. Her yer kan oldu. Bu sefer müzik dinlemiyoruz. Hatırlarsanız Whack Your 1'de No wrong no falan böyle bir şeyler dinliyorduk. Peki ya üçüncü şey hangisi? Çiçek. Işık. Saat. Bak saate bakıyor. Bize bir mesaj mı vermeye çalışıyorsun? Makas. Unicorn. Unicornlar var. Ha dur lan, cleaner yapmadım ben de malım. <laughs> Cleaner yapmadan ne olduğuna bakmaya çalışıyorum ya. Peki ya.
No, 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 no.
Şu kalemde kağıtta bir alamet var mı?
Wrong, wrong.
Alamet geldi.
Didn't you get the memo? Here's a fun fact.
Oh yeah.
Memo.
Neler oluyor? He, yükseldim ben, egoist bir şerefsizim. Olamaz, üstten de geliyorlar. Aha, no wrong. No way.
No when.
No way.
No want.
No want.
No worry.
Hatırlarsanız geçen benim Aleyna Tilki dinlemiştik burada. Abi bayağı psikopatça bir şeymiş la. 3 tane bulmuşuz. 10. Abi bu diğer dediklerine göre bayağı zormuş bulması.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Ama biz gene de bulduk bayağı yani.
Didn't you get
Aha.
Bu aha! Tek boynuzlu at. Çöp kutusundan tek boynuzlu at çıktı. Bir unicorn, çok severim unicorn'u. Oha. Soktu. Abi. Bunun bu nasıl fantasy edition ya? Nasıl fantasy? <laughs> Bir de ter sokmuş ya. Ha, bu bayağı ilginçti arkadaşlar. Bu bayağı ilginçti. Peki ya 5. seçenekte ne var ha? Şu unicorn'u arkadaşlar en son tekrar yapacağım.
No, no, no.
Bayağı ilginçti.
Wrong, wrong, wrong.
Burada bir çiçek var. Bu saksıyla sana bir şey yapabilir miyim?
Didn't you get the memo?
O iki tane çekmece var. O piti piti karamelli sepeti.
Here's a fun fact.
Üsttekine bastım. Ne var orada? Oo, hediyeleri severim. Hediye var orada. Onun içinde bir nükleer bomba varmış arkadaşlar. Oh shit man. Oh shit man. Ve mantar dumanı da gördük. Bunun ismi arkadaşlar mantar duman. Buradan bir genel kültür vereyim. Mantar duman çok toksikli bir duman. Çok kötü bir duman. Ölümcül bir duman yani. O hani böyle çıkıyor ona mantar duman deniyor. Mükemmel genel kültürümüzde aldığımıza göre.
No, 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 no.
Az ses kes ya.
Wrong, wrong.
Kölene vururum lan. Peki ya.
Didn't you get the memo?
Gaza gelip sağ klik yaptım. Peki ya. Peki ya bunun içinde ne var biliyor musun ha? Şeytan geldi aldı göttü. Aldı göttü. Cehenneme götürmüşler. Tüm patronlara işkence yapılıyor şu anda burada. Yaşasın şeytanlık, kötülük. Gene gizli bir güç geliyordu, her şeyi alıyordu. Aha, telefon da varmış.
No, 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 no.
Bakalım telefonla hangi manyakça bir şey yapacağız. Hatırlarsanız Whack Your 1'de arkadaşlar anlamlı şeyler vardı. Kalemi kafasına falan sokuyorduk. Fakat geçen de böyleydi sanki. Fruit Ninja. Geçen böyle değildi arkadaşlar. <laughs> Geçen böyle değildi.
No when. No want. No worry.
Gördüğünüz gibi Nusret'e bu büftekleri verdiğimiz zaman güzel bir ziyafet çekebiliriz arkadaşlar. Evet, lokum et 90 liraydı galiba. Çok çok pahalı. Nusret'e gittiğiniz zaman size giriyor arkadaşlar. Hesap size giriyor. Unicornları severiz. Peki ya başka yukarıdakini yaptık.
No, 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 no.
Şöyle yukarıdan aşağı saatli bir hikmetler var mı?
Wrong.
Alamet var mı alamet? Montta bir şey yok.
Didn't you get the memo?
Suyu yaptık. Aşağı yaptık.
Here's a fun fact.
Şuralarda bir şeyler. Bir şey.
Memos are not created to inform the recipient.
Hiç üretken bir herif değilsin diyor bana.
Designed to protect the sender.
Baban üretken miydi senin? Allah'ın keltoş patron seni.
So, how long have you been sitting there?
Tamam. Buna basmış mıydım ben?
In that time, nothing has changed.
Buna bastık mı acaba? Ha, buna basmıştım. Unuttum. Dalgınlığıma geldi, kusura bakmayın. Evet, şeytanlar gene sokuyor. Onu bıçaklıyorlar. Bakın bu terbiye edilmiş et arkadaşlar. Bunu Nusret'e verdiğiniz zaman size lokum et yapıyor ve çok para geliyor.
Bunu yapmıştık. Pardon, bunu yapmıştık, evet. Unuttum onu. Yapmadığımız ne? Monitöre basabiliyoruz mu? Gözümüze basabiliyoruz. Saat, çanta, kasa, şemsiye, zımba, çöpe bastık.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Aha, ele basabiliyormuşuz. Ben Mike Tyson'ım. Oo, oh. Bu nasıl bir yöntemdi lan? Adamın galiba anlam veremedim şu anda arkadaşlar. Burada neler oluyor? Tamam, bunu kapıyoruz. Peki yapmadığımız ne kaldı bakalım.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Ele bastık.
Didn't.
Buna basmadık. Oradan bir uzaylı ışını geldi. <sighs> Bir de o kadar cool bir şekilde kapattık ki o dolabı. Peki 10. abi ne? 10. ne? Yani 10.'yu bulmak zor olacak sanıyorum ki. Şimdi her yeri dur. Basmadan bakıyorum, ben malım ya. Malım mal mal. Abi her şeye bastık galiba ya.
Wrong, wrong, wrong. Didn't you get the memo?
Burayı yere bastık.
Here.
Ah, ona basmıştım ya yanlışlıkla. Çıt çıt diye etrafa basarken bastım, kusura bakmayın. Gene göklerden bir güç geliyor. Duy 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 duy. A bir el. El bizim cücüğümüzü sıkıyor arkadaşlar. Niyeyse bizim cücüğümüzü sıkmayı seven bir el sanırım. Ve <laughs> sanatsal bir müzikle birlikte sıktı bizim cücüğümüzü. Evet. Her yer kan oldu. Batırdı ortalık, battı yani. Abi 10.
No, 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 no.
ne ya?
Wrong, wrong, wrong.
Ya sus abi, bunu kıracağım seni ha.
Didn't you get the memo?
Adam diyorsan.
Here's a fun fact. Memos are not created to inform the recipient.
Abi bakmadığım bir şey var mı?
They're designed.
Aa, burada farklı bir el daha varmış. Force, Alien Force. Benim babam Yoda'ydı oğlum. Star Wars'cuyuz la biz. Eski Star Wars'lardan kim kaldı? Cidden bu Fantasy Edition'mış, çok manyakça bir oyunmuş arkadaşlar. Cidden çok manyakça bir oyunmuş.
No way.
Ana! Kazandık. Kazandık. Oha, combo mu yapacak şimdi? Aa! Şeytan da şaşırdı.
Aa. Abi efsane anlamlı lan. Patron aldı, en son da işçi yaptı. Oğlum çok efsane ama ben tek boynuz atı çok sevdiğim için onu son kez yapıp oyunu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Tek boynuz atın boynuzunu sokuşu beni benden almıştı. Boynuzu severim. Yanlış anladım, boynuzu severim nasıl bir laftı lan? Bakın orada bir boynuz var. At kafalarını da severim arkadaşlar. Kaçtığını mı sanıyorsun sen? O duvardan boynuzumu sokamayacağımı mı sanıyorsun? Bak nasıl soktum he? Ama burada mantıksız bir şey var. Duvardan çıkarıp nasıl tekrar gidiyoruz? Ya burada mantıksız şeyler var birazcık şimdi yani bunu kabul edelim. Bu arada mobilden de oynanıyormuş galiba. Yaşasın. Boynuzumu soktum. Tek boynuz at olaraktan ben boynuzumun patronu soktum. İntikamımızı aldım. Tamamdır arkadaşlar, buraya kadardı. Video burada sonlandıralım arkadaşlar. Cidden fantastik bir edition'dı. Ölüm fantezisi falan vardı. <laughs> İlginç şeyler vardı. Benim favorim tabii ki de tek boynuz attı. Daha fazla bu tarzda gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Mükemmel müzik <laughs> gelmeye başladı. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.